Então, a luta do internacional é muito importante para a nossa luta de parar barragem.
Bize çok destek veriyor diyor uluslararası bu mücadeleye yapılan katkılar. Özellikle Brezilya hükümetine çok büyük baskılar oluyor bu şekilde. Yalnız sadece diyor Kayepolar değil, o civarda o barajın yapımına yakın yerleşim alanı bulunan başka kabileler de etkilenecek bu durumdan. Ona da dikkat çekmek istiyor.
Evet, birazcık da yaşamlarından, Amazonlardaki yaşamdan ve Kayepo kabilesinin yaşamından bahsedelim isterim. Çünkü günümüzde malum bir ekolojik yaşam yeni bir tüketim nesnesine dönüşüyor. Ama aslında var olan bu ekolojik yaşam biçimleri de yok ediliyor. O yok edilmek istenen kültürlerden biri ve birinin temsilcisi konuklarımızda. Birazcık bize yaşamlarından, oradaki yaşamdan bahsedebilirler mi?
Qual é a vossa vida diária? Como é que passa um dia onde vocês vivem?
Nosso dia a dia na nossa vida é trabalhar, trabalhar.
Dia a dia. Çalışıyoruz diyor sürekli.
Trabalhar, caçar, pescar, plantar, colher, tudo isso é nosso trabalho.
Balık avlıyoruz. Bitki ekiyoruz toprağa.
É. Pescar, caçar, fazer roça, plantar, isso é nossa vida. Isso é.
Bizim günlük hayatımız bundan ibaret diyor.
A aldeia, por isso que lá chegou a energia.
Mas a maioria,
Onların oturduğu yerleşim bölgesine 45 kilometre uzaklıktaki bir köye daha henüz yeni elektrik gelmiş. Onlar da herhalde ihtiyaçlarını oradan şey yapıyorlar, karşılıyorlar olduğu zaman. Ama Xingu Nehri etrafında yaşayan yerli halkın hiçbirisinin tabii şeyi yok, elektriği yok direkt olarak.
Peki kullanmadıkları, daha doğrusu o miktarda kullanmadıkları ve genellikle de onların tüketimine konu olmayan bir elektrik üretimi için yaşamlarının değişmesi hakkındaki düşünceleri neler? Öfkeliler mi? Ya da duyguları nelerdir?
E o que é que vocês pensam sobre a construção desta barragem? Porque é uma energia que vocês não utilizam.
Não.
Então, o que é vossos pensamentos, sentimentos?
Né, na verdade, a energia produzida, nós estamos falando de Belo Monte, né?
Claro.
Então, a energia que Belo Monte vai construir, vai gerar, não é para a população brasileira e não vai ser utilizado por nós também. Então, essa energia vai mais para as indústrias. Então, nós, assim, a população brasileira, até mesmo com nós indígenas, nós estamos sendo enganados. E é isso que nós sentimos, porque nós não é contra, nós não estamos contra o progresso, a economia brasileira. Só não vamos utilizá-las dela.
Claro.
Nós não precisamos, nós não vivemos da energia. Nós vivemos do rio, nós vivemos do que nós vivemos, da nossa cultura.
Biz doğal şeylerden yaşıyoruz diyor. Kendi kültürümüzden, doğamızdan besleniyoruz diyor. Bu barajın yapımı Brezilya halkı için de değil. Biz bunu da biliyoruz aynı zamanda diyor. Hani bizim için olsa, halkımız için olsa yine belki oturup hani bir şeyleri düşünebilirdik ama bunlar hani tamamen endüstriye, işte yurt dışına satılacak olan şeyler diyor. Dolayısıyla hani bu mücadeleye biz kesinlikle sonuna kadar devam edeceğini yeniden belirtiyor.
Kendilerinin sadece Belo Monte barajına karşı bir hareket değil de aslında dünyaya başka türlü yaşamanın da mümkün olabileceğine dair bir örnek olarak bunun mücadelesini veren insanlar olarak düşünüyorlar mı?
É possível, né? Mas o homem branco não pensa assim, né? O homem branco quer evoluir, quer construir, quer...
Bu mümkün diyor ama beyaz insan bunu diyor düşünmüyor diyor.
Mas
Hani sürekli üretmek, sürekli
viver pela natureza, como sempre nós viveu, seria bonito, bom.
doğayla beraber yaşamak bizim yaşadığımız gibi en mükemmeli olurdu diyor.
É normal, era normal, nossa vida era normal, sem energia, sem luz, sem... Para nós era tudo normal.
Elektrik olmadan, ışık olmadan biz çok normal, güzel bir şekilde yaşıyoruz diyor.
Energia solar e de noite pronto, acabou. Não, nós não tínhamos problema de energia, de luz, de coisa assim.
Hiç öyle bir
Agora nós estamos enfrentando esse tipo de coisa.
şimdi diyor ortalığı diyor karıştırıyorlar diyor yani biz diyor gayet memnunduk. Güneş çıktığında aydınlığı, işte ay çıktığında geceyi yaşıyorduk ve gayet memnunduk halimizden diyor.
Peki, söyledi konuşmamızın başında Şef Megaron.
Sürekli çalışıyoruz dedi. Aslında biz de burada sürekli çalışıyoruz. Yani kentlerde de sürekli çalışıyoruz. Ama onlar çalışıyor ve başka bir hayat sürebiliyor. Ama bizler süremiyoruz. Bu farklılık neden kaynaklanıyor olabilir onun görüşüne göre?
Acumular, juntar riqueza, querer ficar mais rico do que o outro. Indígena não é assim.
Yerli halk diyor birimiz diğerinden daha fazla zengin olmaya çalışmıyoruz diyor. Bizim için ev, işte balık tutmak, yiyecek yemeğimizin olması, sağlıklı olmamız, bunlar yeterli şeyler diyor hayatımızı sürdürmek için. Şehirdeki insanın problemi hep bana, hep işte her şeyi böyle bir arada tutma, sorun zaten orada başlıyor, oradan kaynaklanıyor diyor.